Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi yine turşu yapacağız. Bu sefer karışık turşu olacak arkadaşlar. Lahana, acur, havuç, biber, e, aralarına birkaç tane cin biber atacağım ve bol sarımsakla çok lezzetli bir turşu olacak. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Ama videonun sonuna kadar izleyip bütün püf noktalarını e, kaçırmayın derim. Haydi bismillah, turşu yapımına başlayabiliriz. İlk e, lahanamı kesmekle işe başladım arkadaşlar. Şöyle iri iri kesiyorum lahanamı. Çünkü çok ufak e, kesmenize gerek yok. Şimdi şunu da alayım kenara. E, ikinci olarak da acurlarımı doğrayacağım. Şöyle bir aparatım var arkadaşlar. Daha böyle şekilli, daha muntazam olması için bununla doğramak istiyorum. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi çok güzel gösterişli oluyor. Şimdi bütün acurlarımı ve havuçlarımı bu şekilde doğrayacağım. Ee, şimdi doğrama sırası havuçlarda ama yıkadığım havuçları öncelikle kabuklarını soymak istiyorum. Çünkü dışıyla, eğer kabuğuyla havuçları doğrarsam kararmış, güzel olmayacak, kararmış bir havuç olacak. En güzeli soyarak doğramak. Şöyle şu şekilde bütün havuçlarımı soyacağım. Sonrasında doğrama işlemine geçeceğim. Malzemelerimizi doğradık arkadaşlar. Şimdi biberlerimize sıra geçti. Ee, şimdi biberlerimizi şöyle, bunlar e, acı olmayan biberlerim. Şu şekilde üç parçaya böleceğim. Bütün biberleri araya e, cin biber e, serpeleyeceğim. Bu aşamada dilerseniz bıçağınızı da kullanabilirsiniz. Şimdi şu şekilde ben hatta bıçağımı kullanacağım. Şöyle. Dilerseniz kıl biberiniz varsa kıl biberi e, direkt şekilde de bölmeden de ilave edebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli ve güzel oluyor. Şimdi ben bunlar kıl biber olmadığı için bu şekilde üç parçaya böleceğim.
Karıştırma kabım küçük olduğu için arkadaşlar kazanımda karıştırmak istiyorum. Şöyle bütün malzemeleri alıyorum kabıma öncelikle, ardından biberlerimi de alıyorum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Cin biberleri ve sarımsakları aralarına serpiştireceğim. Bunları iyice karıştırıp kavanozlara dolduracağım. Şimdi karıştırdık arkadaşlar. Bütün sebzelerimizi karıştırdık. Şimdi kavanozlarımıza dolduracağız. Ama kavanozlarımızın dibine şöyle beş altı tane, en fazla on tane e, nohut ilave yapıyorum. Nohut ve e, hazırladığım karışık sebzeleri kavanozlarıma dolduruyorum bu şekilde. Sıkı sıkı basa basa dolduracağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde nohutlarımızı ilave ettik ve e, sebzelerimizi e, kavanozumuza dolduruyoruz. Sıkı sıkı basarak. Şimdi arkadaşlar ben doldurdum. Doldurma aşamasında size sıkıntı, e, sıkılmayın diye ben e, doldurdum hepsini. Şimdi ben üzerlerine cin biberlerini de ilave ediyorum. Dilerseniz aralarına da koyabilirsiniz ama ben unuttum aralarına koymayı. Şöyle e, üzerlerine alabildiği şekilde artık dolduracağım, koyacağım cin biberlerimi ve e, ardından e, üzerine sarımsaklarını da ilave edip üzerine diğer malzemelerimi şimdi e, koyacağım. Şimdi turşularına tuzlarını ilave edeceğim arkadaşlar. Bunlara yarımşar e, yemek kaşığı koyacağım. Büyüklere de bir litreliğe de birer yemek kaşığı e, kaya tuzu ilave edeceğim. Şöyle öncelikle bunlara şöyle yarımşar yemek kaşığı tuzlarını ilave ediyorum. Büyüklere birer yemek kaşığı ilave ediyorum. Şimdi bu aşamada da arkadaşlar birer tatlı kaşığı e, şeker ilavesi yapacağım. Böyle birer tatlı kaşığı büyüklere, Şeker ilave ediyorum. Merak etmeyin, kavanoz kapaklarım rahatlıkla kapanacak. Şimdi küçüklere de arkadaşlar bir tatlı kaşığından biraz az, şöyle yarım tatlı kaşığı şekerini ilave ediyorum. Limon tuzu da arkadaşlar büyüklere şöyle e, silme diyebilirim. Çok aşırı derecede doldurmadan birer tatlı kaşığı yine limon tuzu ilave ediyorum. E, küçüklere de arkadaşlar yarımşar e, tatlı kaşığı yine limon tuzu ilave ediyorum. Şimdi e, bir litrelik kavanoza şöyle bir su, e, çay bardağını fazla doldurmadım gördüğünüz gibi. Her kavanoza birer çay bardağı sirke ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi şu küçük e, altı yüz elli milimlik kavanozlara da arkadaşlar yarım çay bardağı sirkemi ilave ediyorum. Bu arada arkadaşlar ben e, sarımsakları ilave etmeyi unutmuşum. Üzerlerine şöyle sarımsaklarını da ilave ediyorum ve ardından suyunu ilave edeceğim. Şöyle bütün hepsine sarımsak ilavesi yapıyorum. Turşumuzu arkadaşlar kaynar su ilave edeceğiz ve e, ağzını sonrasında sıkı sıkı kapatacağız. Bu şekilde arkadaşlar vakumlanmış olacak kaynar suyla ve daha uzun süreli saklayabileceksiniz. Ve e, açtığınız zaman zaten turşunuz e, olmuş olacak. E, olma süresi de yaklaşık bir haftayla on gün arasında turşunuz olacak. Daha sonrasında kilerinize kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman tüketebilirsiniz afiyetle. Şimdi e, en çıtır, en lezzetli şekilde turşu nasıl olur? Ben sizlere onu göstermek istedim. E, ama tabii ki farklı alternatifler de elbette olabilir. Herkesin farklı yapış şekli olabilir. Bakın sıkıca kapattım ve şu şekilde hazır hale geldi. E, vakumlanma işlemi olması için kavanozumu ters çevirdim. Çünkü içine sıcak su, sıcağının çıkmasını istemiyorum hemen. dört beş saat bu şekilde bekleyecek kavanoz.
Ve ardından soğuduktan sonra doğru tarafını çevirip kilerinizde saklayabilirsiniz.
Turşularım
Soğudu arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle kapaklarımı kontrol ediyorum. Hepsi içine çökmüş ve vakumlanmış şekilde şu an kışa saklamak için hazır hale geldi. Uzun süreli saklayabiliyoruz bu şekilde, bozulma riski yok. Bütün turşu tariflerinizde de bu yöntemi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle bir tarifimin ve videomun da sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer turşu tariflerimi ve kış hazırlıklarıma da bakmak isterseniz açıklamalar bölümüne linkini bırakıyorum. Oradan da e, bakabilirsiniz tıklayıp ya da e, kış hazırlıkları kategorisinden de kanalımdan da diğer tariflerime ulaşabilirsiniz, neler yaptım diye ya da dondurucuya neler koyabilirim derseniz yine dondurucuya neler koyulur kategorisinden bakabilirsiniz. Başka tariflerde, başka videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.